Kuranıkerim mesela Firavundan bahseder, onun iki yardımcısından da bahseder. Paralel güçler olarak nitelendiriyor ve Firavunları tanıma kılavuzu olarak da Kuranıkerim çok nefis bir şekilde bize mesajlarını ifade etmektedir. Bu iki yardımcısı Firavun'un, yani zalim yönetici sembolize eder Firavun, Haman ve Karun'dur. Haman'ın emrinde sihirbazlar vardır diyor Kuranıkerim. O sihirbazlar bildiğimiz sihirbazlar değildir. Bizim millet maalesef böyle algıladığı için işte büyü yapan, insanların gözlerini kamaştıran büyücüler olarak nitelendirmiş. Maalesef işin gerçeğini kavrayamamışlardır. Buradaki sihirbazlar Firavun'un emrinde din tüccarlarıdır, din adamlarıdır. İnsanları din ile aldatan, tanrılara ile, Tanrı ile aldatan, Allah ile aldatan din tüccarlarıdır, din sihirbazlarıdır. Bunlar diyor insanların diyor aklını ve gözlerini o kadar diyor aldatırlar ki diyor gerçek zannedip halbuki tamamen yalan, dolan, iftiralar ve gerçek olmayan şeyleri diyor anlatırlardı diyor. Demek ki sihirbazlar din tüccarlarıdır demek.